Merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber merkezleme turnetini inceleyeceğiz. Merkezleme turneti dediğimiz şey nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır, nasıl bir mekanizması var? Birazcık bunlardan bahsedeceğim. Alınır mı, alınmaz mı, hangi durumlarda daha çok kullanıyoruz? Bunlara değinmeye çalışacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi temel olarak iki ana parçası var. Alt tabaka ve üst tabaka. Bizim işimizi koyduğumuz ve çalıştığımız alan burası. Alt tabakanın altında bu şekilde üç farklı parça var. Öncelikle şunu belirteyim. Tüm malzemeler plastik parçalardan oluşuyor. Sadece ilerleyen aşamalarda göreceksiniz. Uzun parçaların gövde kısmı sanırım alüminyum gibi bir malzemeden yapılmış. Onun haricinde bu göreceğiniz diğer tüm parçalar plastik. Ve bu üç parça aslında bizim merkezleme turnetimizin mevcut olan tornamızın tablasına oturtabilmemizi sağlayan parçalar. Ve bunlar ayarlanabilir. Kendi e, tornamızın tablasının ölçüsü ne kadarsa, benimki otuz santimlik çapa sahip. Kendi ölçülerinize göre buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu kısımlarda santim santim zaten yazıyor. Hani oldukça da detaylı bir ayarlama yapabilirsiniz ki genel olarak zaten hani otuz, otuz beş ve yirmi beş yirmi yedi diyebiliyorum ben. Eğer daha farklı ölçülerde varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Spiral bir yapı var. Aslında bu zaten bizim tamamen çalışma mantığımızı oluşturan sistem. Yani nedir? Bu parçalarımız bu boşluklardan takılıyor ve görmüş olduğunuz gibi ben çevirdikçe çevirdikçe turnetimi burada olan tırnaklar buraya denk geliyor, oturuyor ve ben turnetimi çevirdikçe ortada eşit bir şekilde hop birleşiyor. İşimizi üç noktadan, üç farklı ayaktan ortaya eşit bir şekilde getirerek merkezlemiş oluyoruz. Ülkemizde özellikle fiyatı çok yüksek. Bunun da tabi temel sebebi döviz kuru. Ben şu anda bu videoyu çekiyorum ve dolar sanırım on dört seviyelerinde falan. Bakalım siz izlediğinizde kaç olacak. Ben alırken de ne kadar aldım onu da belirteyim. Yaklaşık olarak hani iki bin yedi yüz T L gibi bir fiyata almıştım. Ve daha sonra üst parçayı alt parçaya Denk getirip oturtuyorum. Bunu oturttuk. Hani bunun için herhangi bir işte yönü, ayarlaması vesaire yok zaten. Direkt rastgele oturtabilirsiniz. Bu iki parçayı birbirine sabit tutması için şu şekilde çok basit parçalarımız var. Bu plastik bir pul. Önce bunu koyuyoruz ve daha sonrasında da şöyle lastik bir aparat var. Bunu koyuyoruz ve buradan tutup ayrılmamasını sağlıyor ki zaten altta tablamız var, tornamız var. Üstten de bizim yapacağımız bir baskı olacak, işimizin ağırlığı vesaire olacak. Yani çıkması çok da mümkün olan bir şey değil. Parçalarımızı birleştirdik. Daha sonrasında bu aparatlarımız az önce gösterdiğim gibi takıyoruz ve tablamı döndürdükçe üst kısmını, alt kısmı sabit kalacak, üst kısmı dönecek ve döndükçe de bu parçalarımı kaydırarak ne yapmış oluyor? Merkeze getirmiş oluyor benim işimi. Evet, şimdi size bu takılan aparatlardan ve işimize göre hangi aparatı seçmeliyiz birazcık onlardan bahsedeceğim. Bu mavi olan plastik parçalardan, yani buraya girilen ayaklardan toplamda altı adet var. Yani iki farklı takım şeklinde. Bu şu anda üzerinde bulunan takımlar, bu siyah lastikleri içeriye bakacak şekilde takarsanız eğer en küçük en kısa boylu işlerinizde yeterli olacaktır bu boylarda alttan bir destek. Daha yüksek işlerde bu aleti kullanmak istiyorsanız birazcık kullanışını farklılaştırmamız gerekiyor. Nedir? Aletlerimi, bu mavi aparatlarımı çıkartacağım, ters çevirip takacağım. Ve burada görmüş olduğunuz boşluklara bu uzatıcı, yükseltici ayakları ekleyeceğim. Evet, bakın aparatlarımı ekledim. Artık neredeyse iki katı daha yüksek bir noktadan temas edip işimi destekleyebileceğim. Şimdi bu neden önemli? Hani yirmi santim, otuz santimlik falan düz bir silindirimiz var elimizde ve biz bunun dibini alacağız diyelim ki. Eğer ben bunu çok aşağıdan tutarsam üst kısmına müdahale ederken hop devrilecek, yamulacak, hani deforma, deformasyona uğrayacak. Hani bunların olmaması için de işimi olabildiğince dengeli bir noktadan sabitlemem, tutmam gerekiyor. Ve burada da hani işimin boyuna göre bu kullanacağım ayakları seçebilirim. İşte bunlar nedir? Ortalama hani şöyle bir iş için yeterli olacak ayaklardır. Yaklaşık hani on santimlik bir iş için yeterli olacaktır. Hani bu boy kısmında, hani uzunluk kısmında sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bu şu anda takmış olduğum en uzun ayak. Yani yaklaşık olarak dediğim gibi hani yirmi beş otuz santimlik işlerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu alet üzerinde kullanılabileceğiniz iş çapı diyeyim, iş boyutu diyeyim sınırlı kısım. En dış noktası burası. Ve benim maksimum kullanabileceğim alan bu kadarlık bir alan. Yüksek bir iş için bahsediyorum bunu.
Ama daha kısa bir işse ben daha geniş bir alanda kullanabilirim. Daha kısa ayaklar takarak. Fakat oldukça yüksek ve geniş bir işse elimizdeki burada bizi kısıtlıyor. Yani bunu da değerlendirebilirsiniz bu ürünü almadan önce. Genel olarak aletin yapısı bu şekilde. Şimdi basit bir form yapıp aletimizle onu birazcık tıraşlayalım. Şimdi göz kararı merkeze alıyoruz. Ve yavaş yavaş ayaklarımı yaklaştırıyorum. Sabitlendiği noktada da duruyorum. Şimdi normal şartlarda az önce gösterdiğim gibi ben buraya ayakları takardım. İşimin böyle orta seviyelerinden destek alsın diye ayaklarımı kullanırdım. Şu anda kullanmayacağım. Bunun sebebi de gövde kısımlarında da birazcık tıraşlama yapmak istiyorum. Oralarda birazcık dekor gireceğim. Evet arkadaşlar, tıraşlama işlemimiz bitti. Merkezleme açısından bu alet bize çok kolaylık sağlıyor. Fakat bir şey göstermek istiyorum. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor şu anda. Hani burada açısı bozuldu. Burada bir yamukluk var. Bunun da sebebi nedir? Çamurumuzun kıvamı birazcık daha yumuşak kaldığı için buradan gelen baskılarla benim işim deforme. Çamurumuzun kıvamını, sertlik kıvamını daha iyi bir noktadayken buraya alıp dip almaya başlamamız gerekiyor. Merkezleme turnetinin dezavantajları, yani alınır mı alınmaz mı kısmından bahsedeceğim. Alet güzel, gayet kullanışlı, kolaylık sağlıyor. Fakat öncelikle ne yapıyorsanız bunu almanız gerekiyor.
Onu söyleyeyim. Çok seri olarak tornada kupa üretiyorsanız bu aleti alabilirsiniz. Yani kolaylık sağlayacaktır. Özellikle ufak işlerde hani koyup pratik bir şekilde hemen sabitleyip tıraşlayıp işinizi kenara alabileceksinizdir. O yüzden zamandan çok güzel tasarruf ediyoruz. Farklı olarak kullanabileceğiniz tabii ki hani sadece tıraşlama değil, birçok işinizi rötuşlama kısmında da kullanabilirsiniz bu aleti. Fiyat performansa gelecek olursak hani değer mi değmez mi konusu tartışılır. Malzeme kalitesi olarak beklediğim gibi değildi. Malzemeleri birazcık bana dandik geldi açıkçası. Çok kaliteli malzemeler değil. Onun haricinde ayakları kullanmak, yani bu uzatıcıları kullanmak çok sağlıklı olmuyor. Çünkü bunlar çok sert böyle bir kauçuk gibi bir malzemeden yapılmış ve işimizde gerçekten de böyle hani deformasyona uğratabiliyor. Böyle oyuklar, izler kalabiliyor. Kısaca aletimiz bu şekilde. Eğer sizin de ekstra olarak sorularınız varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Çamurla kalın.